Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Alman hükümeti Covid-19 salgınına karşı aşı ve biyomedikal ilaç üretmek için çalışan biyoteknoloji şirketi CureVac'ın %23 hissesini 300 milyon euroya satın aldı. Almanya Ekonomi Bakanı Peter Altmaier ve CureVac'ın en önemli hissedarı Hopp, pazartesi günü düzenlenen basın toplantısında hisse satışını doğruladı. Amacın şirketin hisselerinin büyük bir bölümüne sahip olan Dietmar Hopp'a finansal güvenlik sağlamak olduğu açıklandı. Ancak devlet şirketin iş politikası kararlarına müdahale etmeyecek. Alman hükümeti böylece ilk kez yenilikçi biyoteknoloji sektörüne yatırım yapmış oldu. Euronews'un haberine göre CureVac aşıların yanı sıra kanser ve antikor terapilerinin geliştirilmesinde aktif bir rol oynuyor. Almanya merkezli şirket koronavirüs aşısının geliştirilmesi konusunda öne çıkan firmalar arasında yer alıyor. Mart ayında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın CureVac'ın Covid-19'a karşı aşı çalışmalarını Amerika Birleşik Devletleri'ne çekmek için büyük miktarda para teklif ettiği öne sürülmüştü. Türkiye kökenliler de olmak üzere farklı ülkelerden göçmenlerin yoğun olarak yaşadığı Berlin Neukölln'deki bir apartmanda yapılan korona testleri sonrası apartman karantina altına alındı. Çok sayıdaki apartman sakininde koronavirüsü tespit edildi ancak virüsün nasıl yayıldığı henüz belirlenemedi. Harzer ve Treptower Straße arasındaki apartmanda yapılan testte Cuma gününden bu yana 52 kişide koronavirüsü tespit edildi. Laboratuvar sonuçları beklenirken etkilenen bloklarda oturanlar hafta boyunca test edilecek. Bu nedenle virüs bulaşan insanların sayısının artması bekleniyor. Virüs bulaşan bir papazın tedavi için hastaneye kaldırıldığı açıklandı. Virüsten etkilenen apartmanlarda oturanların çocuklarının gittiği iki sınıf da karantinaya alındı. Sağlık Senatörü Sözcüsü Dilek Kalaycı, bugün Senato Sağlık Departmanı'nda neler yapılması gerektiğine dair tavsiyeler için sağlık görevlileriyle bir toplantı yaptıklarını söyledi. RBB kanalına konuşan sağlık yetkilisi Falko Liecke, binada yaşayan insanlara yönelik testlerin sürdüğünü belirtti.
Almanya'da büyük yankı uyandıran Kassel Bölge Valisi Walter Lübcke cinayetini işleyen katil zanlısı Stefan E'nin yargılandığı dava başladı. Frankfurt Yüksek Eyalet Mahkemesi'nde başlayan davada katil zanlısı 46 yaşındaki neonazi Stefan E'ye cinayet silahını temin eden 44 yaşındaki Markus H. da aynı davada yargılandı. Hürriyet gazetesinin haberine göre yüksek güvenliği bulunan 165 S nolu salonda başlayan davayı Lübcke'nin dul eşi ve iki oğlu da müdahil olarak izledi. Lübcke ailesinin avukatı Holger Maat duruşma öncesi basına yaptığı açıklamada katillerin sinsice adam öldürdüklerini belirterek cinayeti kınadı. Avukat, Lübcke ailesinin cinayetin tüm ayrıntılarıyla aydınlatılması yönünde beklentisinin olduğunu da söyledi. Stefan E'nin savunmasını yapan avukatlardan biri Mustafa Kaplan, diğeri de mülteci ve İslam karşıtı Pegida hareketine yakınlığıyla bilinen Frank Hanning. Sanık avukatı Hanning davanın ertelenmesi ve reddi hakim talebinde bulundu. Sanık avukatı reddi hakime gerekçe olarak hakimin ön yargılı olduğunu gösterdi. Davanın Ekim ayına kadar sürmesi bekleniyor. Vali Walter Lübcke 2 Haziran 2019 tarihinde gece yarısı evinin terasında tek başına olduğu sırada yakın mesafeden kafasına sıkılan tek kurşunla öldürülmüştü. Cinayet yerinde inceleme yapan ve delil toplayan polis ve savcılık ekipleri neonazi olarak bilinen Stefan E'nin DNA'sına rastladı. Evine yapılan baskınla yakalanan Stefan E. sorgusunda cinayeti işlediğini itiraf etti. Silahı neonazi Markus H'nın kendisini temin ettiğini de anlattı ve cinayet silahını sakladığı yeri polise gösterdi. Polis gösterilen yerde silahı buldu. Stefan E. daha önce mülteci yurduna bombalı saldırı yapmış, Frankfurt'ta yabancı bir kişiyi bıçaklamış, Iraklı bir mülteciyi arkadan bıçaklayarak ağır yaralamış, 1 Mayıs kutlamaları sırasında da sendika üyelerine saldırmıştı. Anna Frank Eğitim Merkezi, Lübcke davasının başlaması öncesi okullarda nefrete karşı daha fazla bilgi verilmesini istedi. Bu tür olaylarla karşılaşanlara bilgi ve danışmanlık hizmeti veren Frankfurt tesisindeki eğitim bölümü başkanı Zaba Nur, bunun için ek bir ders konulmasını talep etti. Toplum içinde bu kadar nefretin olduğu yerde gençlerle konuşarak hangi düşünce tarzının Lübcke katliamına yol açtığını tartışmanın gerekli olduğunu vurguladı. Dersin abartılı olduğunu söyleyenlerin toplumumuzun giderek artan sağ ve ırkçı saldırılarla karşı karşıya olduğunu bilmesi gerekir. Kassel, Halle, Hanau, Wächtersbach bunlardan sadece bazıları. Gençler ırkçılıkla ilgilendiklerini siyah yaşam önemlidir protestolarında gösterdiler. Çema, ırkçılığın gündeme alınması için Almanya'da Walter Lübcke'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nde George Floyd'un ölmesi mi gerekiyordu, dedi.
Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier kendi ülkemizdeki ırkçılığa sessiz kalırken George Floyd'un ölümünden yakınamayız dedi. Cumhurbaşkanı ırkçı olmamak yetmez, ırkçılık karşıtı olmalıyız diye konuştu. Almanya'nın her zaman ve her yerde bir hoşgörü yuvası olmadığını söyleyen Steinmeier, burada da insanlar dışlanıyor, saldırıya uğruyor ve tehdit ediliyor. Çünkü bazı özelliklerinden dolayı azınlık olarak tanımlanıyorlar. Çünkü tenleri koyu, kipa takıyorlar, camide dua ediyorlar ya da sadece çoğunluktan farklı görünüyorlar dedi. ABD'li Floyd'un 25 Mayıs'ta polis tarafından öldürülmesinin ardından dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi Almanya'da da geniş katılımlı ırkçılık karşıtı protestolar düzenlenmişti. Almanya'da ayrımcılıkla mücadele amacıyla görev yapan resmi kurum geçen haftaki açıklamasında ırkçılık şikayetlerinin %10 artarak 2019 yılında 1176'ya çıktığını açıklamıştı. Değişelim mi? Değişmeye küçük adımlarla başla. Ama kendinden başla. Değişimi başkasından bekleme. Kuraklığı önlemek için kola içmeye son ver. Böylece Asya ve Afrika'da kolanın sebep olduğu kuraklığı engelle. Haftada bir kez et ye. Böylece sanayi besiciliğini engelle. Toprağa dökülen nitratlı hayvan gübresini sınırlayarak suyun zehirlenmesini engelle. Az süt tüket. İnekler para makinesi olmaktan kurtulsun. Sen buzağı ve bebek değilsin. Büyümen için gereken sütü artık büyüyemeyeceğin için içmene gerek yok. Telefonun bozulmadan yenisini alma. Böylece Afrika'da çocukları ölümden kurtar. Beyazlatılmış pantolon giyme. İşçileri zehirlenmekten kurtar. Kağıt ve plastik bardakta su veya kahve içme. Böylece ormanların kesilmesini, doğaya plastik çöplerin karışmasını, virüslerin çoğalmasını engelle. Bunun için bir defaya mahsus metal bardak alıp çantana koyman yeterli. Çünkü bu yaşam anlayışıyla kuracağımız cenneti Sovyet bloğunda olduğu gibi cehennem yaparız. Nasıl olması gerektiğini anlatma, nasıl yapılacağını göster. Arabayı da ilave et. Çocuğunla arkadaş ol, komşunla arkadaşlık yaptığın gibi. Başkaları ne der düşüncesiyle yaşama, kendin için yaşa. Çünkü yaşam çok kısa. Kendi önerilerinde yazarak değişime katkı sun. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.